Dördüncü, mesafe yarattığında o seni kovalar. Çoğu erkek yakınlık sevgi zanneder. Hep ulaşılabilir olmanın kadını elde tutacağını sanır. Ama gerçek şu, sürekli erişilebilir olmak seni hissedilmez yapar. Çünkü sürekli varlık aradaki çekimi öldürür. Sen tahmin edilebilir oldukça arzu da ölür. Ama sen mesafeyi bilinçli şekilde, manipülasyon için değil, kendine saygından dolayı yarattığında her şey değişir. Mesajların yavaşladığında fark eder. İki kez aramadığında merak eder. Neden meşgul olduğunu açıklamadığında düşünmeye başlar. Ve işte o merak özleme dönüşür. Özlem kovalamaya dönüşür. Çünkü mesafe bir hediyenin yapamayacağı bir şeyi yapar. Sen bana ait değilsin mesajını verir. Ben kendi adamım. Senin mesafen bir ceza değildir. Bir hatırlatmadır. Elde etmen için bana hak etmen gerekir. Ve o an artık o uzun mesajlar atmaya başlar. Sosyal medya profiline göz gezdirir. Hatıraları gündeme getirir. Çünkü yokluğun seni tekrar değerli kılar. Ve sen tekrar ona döndüğünde bu bir rutin değil, bir ödül gibi gelir.